Teşekkür ederim. O zaman zafer yürüyüşü başlasın. Şuhut ilçesi Çakırözü köyündeyiz. İnanılmaz güzel bir ambiyans var. Büyük bir kalabalık toplandı. Dünyanın her yerinden insanlar burada. Biz de Türkiye Finans ailesi olarak zafer yürüyüşünü gerçekleştirmek üzere buradayız. Birazdan yürüyüşe başlayacağız ve çok heyecanlıyız. doksan dokuz yıl önce bugün Atatürk ve şanlı ordumuz Şuhut'tan Kocatepe'ye tam on dört kilometre yürüyerek büyük zaferin ilk adımlarını attılar. Biz de Türkiye Finans ailesi olarak on dört kilometrelik zafer yürüyüşünü gerçekleştireceğiz ve sizlerden gelen bu mektupları Kocatepe Anıtı'na teslim edeceğiz.
Zafer, zafer benimdir diyebilenindir. Başarı ise başaracağım diye başlayarak sonunda başardım diyebilenindir. Bu inanç, azim ve kudretle Kocatepe'den doğan güneşle başlayarak sonunda büyük ve kutlu zafere ulaşan başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi saygı, sevgi, minnet ve özlemle anıyorum.
Ay ışığında atamızın izinde yürümeye devam ediyoruz. Ecdadımız bu yollardan çok büyük zorluklarla geçmişler. Ee, şimdi de sizlerden gelen mektuplardan bir tanesini daha okuyacağız.
Bayrağımız dalgalanıyor, ezanımız susmuyorsa bu eşsiz yürüyüşünüz ve cesur yüreğiniz sayesinde size minnettarız. Biz sizi hiç unutmadık, unutmayacağız.
Evet, Başkomutan Tarihi Milli Parkı'ndayız. Epey bir yorulduk. O yüzden biraz dinlenmek istiyorum. E, bu arada bu kanılar e, Kocatepe'ye çıkarken kullanılmışlar. E, ve bu arada sizlerden gelen mektuplardan bir tanesini okumak istiyorum.
Sizler sayesinde bizler bugün bu vatana, içinde bulunduğumuz koşullara, geceleri rahat ve huzurlu uykulara sahibiz. Bir kadın olarak sahip olduğum tüm hakların sizlerin emek ve mücadeleleri sonucunda olduğunun farkındalığıyla şükrediyorum. Esarete karşı başkaldırışınız, cesaretiniz, azminiz, kararlılığınız ve özverinizle kazandığınız bu büyük zafer için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Kaç kilometre geldik bilmiyoruz inanın. Ee, ama e, yol hem dikleşmeye başladı hem de hava soğumaya başladı. Ee, o yüzden e, biraz yaklaştığımızı hissediyoruz şu anda. Ee, ama ecdadımız tabii bu yollardan çok daha büyük zorluklarla geçmişler. O yüzden yorulmak yok diyoruz ve yürümeye devam ediyoruz.
Ulusumuzun milli mücadele sürecindeki en büyük adımı, Büyük Taarruz Zaferi'nin yıl dönümünde Mustafa Kemal Atatürk ve ordumuzun elde ettiği zaferi bir kez daha gururla kutluyoruz. Eşsiz zaferinizden doksan dokuz yıl sonra sizin sayenizde vatan bildiğimiz bu topraklarda, bu gökyüzünün altında nefes alıyoruz, kök salıyoruz. Saygıyla aziz hatıranız önünde eğiliyorum.
Oo, buz gibiymiş. Ee, şimdi bir çeşmede mola verdik. Ee, epey bir yol kat ettik ama bundan sonra yolumuz çok daha zorlu. Ee, hem hava sıcaklığı düşüyor hem de çok dik bir yokuş var. Ee, ama yorulmadık, yola devam ediyoruz. Ee, ata, biz burada su ve kahve molası verdik ama atalarımız o şanlı gecede e, bükme, tahin ve e, hoşaf içmişler. Yolculuğumuza devam ediyoruz.
Atam, bir kadın olarak bize bıraktığın tüm haklar için sana minnettarım. İleri görüşlülüğün, dik duruşunla her zaman gelecek nesle örnek oldun. Senin açtığın yolda yürümek bizleri her zaman aydınlığa ulaştıracaktır.
Sonunda başardık. Zafer yürüyüşümüzü tamamladık. Kocatepe Anıtı karşımızda ve sizlerin değerli mektuplarını anıta teslim etmek üzere yola çıkıyoruz. Haydi arkadaşlar.
Esareti kabul etmeyen ve kanının son damlasına kadar savaşarak bu zaferi bize armağan eden başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi minnet ve saygıyla anıyoruz.
Sizlerden gelen mektupları atamıza ve şehitlerimize sunmaktan onur duyuyorum.
Büyük bir cesaret ve azimle bizlere bu şanlı toprakları bize emanet ettiğiniz için minnettarım. Kocatepe'de attığınız her adım bizlerin geleceği için büyük bir nimet. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına sevgi, saygı ve büyük bir özlemle.
İşte Atatürk'ün o meşhur fotoğrafı burada çekildi.
Buraya kadar birçok mektup okuduk. Şimdi sizlere kendi yazdığım mektubu okumak istiyorum. Zaferimizin yılmaz kahramanları. Kocatepe'ye uzanan on dört kilometrelik bu yürüyüş memleketimizin zafere yürüyüşüdür. Attığınız her adımın izini sadece burada Afyon'da değil, Türkiye'nin dört bir tarafında hala görüyoruz. Mustafa Kemal Atatürk ve şanlı ordumuzu minnetle anıyor, teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz zaferi yaşatan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere tüm kahraman şehitlerimizi saygıyla anıyoruz. Sadece Kocatepe'de değil, Kurtuluş Savaşı'nda yürüyen askerlerimiz, analarımız, ninelerimiz, kadınlarımız, çocuklarımız ve tüm milletimizle bugün de teşekkür ediyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.